Umudum açılmasından yana.
İnşallah.
Ayrılın da ben şu C'ye gideyim.
Tamam, ben diğerine de
Ben nereye iniyor?
ayrıldım. Ben normalde çok önceden ayrıldım ama MS yüzünden diyeyim. Harcarım.
Adam yok ki.
Dürümcü mü?
Ha.
<laughs> Kimse atlamadı bu arada.
Evet ona.
İki tane M4 var ama mermi bende de yok. Ona göre.
I got supplies.
İşaretlediğim yerde M4.
Bu ne lan?
Bunu satayım, bot sandım.
Bu ne oğlum?
Adam mı var lan? Salsaydınız oğlum, adam görev yapıyorduk.
Abi ölüyorum, nasıl salayım?
Bekleyin. Geliyorum, bekleyin.
Öldüm. Vurduk vurduk.
Uğur abi adam bizi vururdu.
Aynen. Ben adamı bot sandım, fark ettin mi Berkcan?
Aynen. Ben rahat rahat oynadım zaten
Bak şu adam.
Enemies ahead.
bot diye.
Bak bak Uğur abi, Uğur abi. Bir baksana bu tarafa.
Hı hı.
Bak şimdi ben buradan koşuyorum böyle, adamla yüz yüzeyiz. O bana sıkıyor, ben ona bakıyorum böyle.
O da seni boss sandı büyük ihtimalle.
Ha hadi botu saldım.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Botun gözünün önünde kit basma çaldı.
Vur onu. Hop hop hop. Ne oldu, vuramıyor mu lan? Bana bak.
Oha, mermi işlemedi lan, duvara takıldı.
Bu Mosin nasıl ama bence iyi.
Lan aynen, dur lan oğlum.
Uf, lazer iyi oldu.
Ben nereye
Hadi alana gidelim. Ben de söylemedim.
Niye gitmiyor bu araba? Gitti.
Hadi gidelim gidelim.
Bu GoPro'dan geçiyorum.
Oğlum bu kıyafetler güzel ha.
Hangileri?
Yakıştı bana.
Çok yakışıklı oldum. 300 MS abi, siz sürsenize.
Abi.
Yo düzeldi. Devam ki. 68 oldu.
<laughs>
72 şu an. İyi. Nazar değmez. İnşallah.
Sarpa Sarp abi diyoruz bundan sonra.
Üf, Uğur abi.
Uçtu.
Eren.
Akşam 6'ya kadar uyuyordum ben.
Bu
<laughs> Ama hesabı full var ya. Şey var.
Hı.
Abi kalayım mı burada? Benzin de bitti zaten.
Kanka benim favoriler full destansı biliyor musun?
Ben valla favorileri eklemiyorum bir şey.
Benim favorilerde o sarı şey de var. Bir kolu mutant olan.
Uğur abinin...
Karşıda araba mı var? Yok.
Benzin basıyor ki arabaya.
Eren ben daha kontrol ayarlarımı yapamıyordum biliyor musun?
Ben 5 parmağa geçtim ha Uğur abi. Vereyim ayarları, yap sen de.
Hmm.
Bak bir oynatıyor.
Dur. Bir dakika. Heh.
Kapat olsan telefonda 5 parmak oynar.
Telefonda 5 de oynanmaz abi ya. Küçücük ekran.
Ha yukarıda adam var. Bekle şuradan vurayım şunu.
Vur be.
Vur. Hı.
Bak bak mala bak mala. Bot ha.
Oğlum bu silah bayağı iyi gidiyor lan yalnız.
Marked a location.
O silah çok iyi ya.
Oğlum mermisi iyi gidiyordu abi.
Kardan iyi bence o. Tık. <clears throat>
Eren eski mekanımız bura biliyorsun değil mi kardeşim?
Vallahi ya. Eksiyeceğiz niye ne?
Bak sıkıyorlar.
Biz burada öğrendik oğlum oynamayı.
Ah.
Enemies ahead.
Eksiyeceğiz diye şey. Bak buradan.
Enemies ahead.
Aha.
Ben arabada atıyormuşum spreye Allah.
Oğlum onu salsaydınız ya vuruyordum onu zaten.
Ben sen sprey atıyorsun sandım abi.
Vurdun ya Uğur abi.
O başkaydı.
Spreyden belki çalmış.
Dur dur ileride baygın var. Bir baygını bitirmeyin.
Hangisine sıkıyorsun ki sen? Evin oradakini mi bitirme?
Arkadaşını gördüm onun. Benim basak ya.
Basak ya. Şurada tam bot he.
Enemies ahead.
Dur orada vursun oraya.
Vur Uğur abi.
Bot. Vurmuyor da. Burada. Gerçek adam bu arada.
Enemies ahead.
Helal. Helal. <laughs> Botik ya.
Bir şöyle bir...
Ananı.
Ha yerde yatıyor önümde.
Aa, vallahi görmedim ben ya.
Yok ya yerde yatıyor. Yılana bak ya.
Oha burada mıymış lan? Ben bir de bala göte vurdum bu arada. Böyle zıplayarak. Yani hiç görmeden sıktım.
Eren kaldık ikimiz. Yürü lan full rush. Oha şu kadar alanda 34 kişi mi? Gerçi 5'e de bu göt kadar alanda 34 kişi oluyordu.
Ne güzel. Oğlum BŞN'de son alanda 34 kişi vardı.
<laughs> Biz onların içinden geçiyorduk
İşte.
Aynen.
işte.
Ben ölüyordum çünkü tek kişi oynuyordum. <laughs> Var ya bir uğra bak bir pusuyordum.
Full hile zaten 5YN.
Bak bir pusuyordum var ya.
Herkes öyle oğlum zaten adamlar.
Tik abi bak bak. Burada kanka.
Enemies ahead.
Vur molotofu. Bana değil ama.
Yanıyor.
Yanıyor. Kill için atlarım.
Yanıyor.
<laughs> Anana öldüm galiba. Ölmedim.
Dur lan. Dur. Bir saat dersin.
Abo Zeyda. Araç geldi.
Adamlara kafaya atladım oğlum.
Botlardı. Emoji yapacaktım iyi bir şey olsalardı da botlardı.
AK ile atlamışım. Mermi bitmedi yamuk yamuk.
8x var. Nah.
Ne yapayım 8x'i?
Bilmiyorum ne varsa yap. Hadi gidelim.
Doğru.
Uf 9 kill var. Ananı babanı.
Onun için mini alacağım.
9 kill var. Ben bunu kaça çıkartırım acaba? Atla.
Kardeşim
Nereye gitti ki onlar? Nereye gittiniz lan?
dur lan. Aha suda adam var suda. Dön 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 suda adam var.
Uf ne kaydırdım. Gördüm. Çok güzel çaldım.
Oğlum adam yok oldu.
Bir tane daha mı? Ay canı bir.
Yürü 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 yürü.
Kanka motorla sudan mı geçeyim?
Yürü.
Nereye yürüyeyim?
Yap bir şeyler. Ben atlayacağım çünkü.
Karışma bende.
Geç lan. Geç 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 geç.
Dur dur boş ver. Gitmesin motor. Motor çok iyi.
Kanka insan bir hızını alır da kardeşim. Benim fişeğim geliyor mu? Fişeği attım ama.
Vallahi ben
Allah'ın kolsuzu değdiriyor onu da body değdiriyor yatarken.
keşke 4x alsaydım ya. 3x alsaydım bok gibi. Killerimi infazlayayım.
Kanka sen hayatında hiç böyle mini sprey gördün mü?
Çalmayın söverim bak. 12 killim var ha. Lan çaldınız mı lan yoksa killimi? Lan ha burada. Aha bebeğim. Kanka tepeyi mi bayıltıyorum?
Ananı satayım hepsi yanından geçti.
Basarım bak. Tepeyi bayıltıyorsam basacağım.
Allah'ım adama indirdikçe yukarı çıkıyor.
Karışma bende. Rahat ol. Kardeş bayılmaya niyetin yok herhalde.
Tamam. Düşme.
Abi ne sporcu oğlum.
Yatıyor lan o malda.
Nerede?
<laughs> Tepede yatıyor. Gel gel. Var mı tavan? Eren.
Riske atma ya kanka, çok kilim var.
Var mı tavan?
Önümde. İyi ki de tava çekmemişim.
Bunlar
Ateş ettin, hayatını kaybettin. Kanka 16 kill var. Daha 15 kişi var. Pardon 13.
Oğlum benim bir kilim var, salmıyorsun ki.
Berkcan video çıkacak. Şu an hiçbir şey sallamam. <laughs> Kusura bakma kanka.
Nerede lan?
Anne kolum yok.
Ya işaretlesene.
Dur dur 17 kill var. Bu eve sen mi bomba attın?
Al. Yok.
Adam var o zaman burada. Hem de çok iyi pusmuş. Pompalıyı çekeyim de bayılmayalım. Temiz. Temiz. Aha burada. <laughs>
Hı, yazık lan.
Yazık lan. Ben de rahat ol.
Ama adam mı lan o?
Bir de şu an sandalyede oynuyorum.
Değilmiş.
Benim normalde yatakta yatarak oynamam lazım. Sandalyede rahat oynayamıyorum. <laughs> Kilini çaldım bot oğlu. Kanka canı bir. Ananı satarım.
Enemies ahead.
Oha. İyi sprey atıyorlar ona göre. Mermim kalmadı. Kanka şunun lootuna sis atman lazım. Güzel sıkıyor ya. Ana adam arabadan sıkıyor.
Beklesene Eren.
Ağzına tüküreyim. 3'e 0 mermi.
Ben bir psikopatlık yapacağım.
3'e 0 mermi. Ama şimdi siz nane yemediniz mi? Hı.
Bana sıkıyorlar Eren. Vursana şunları.
Sık sık sen bekle bekle. Bekle kanka. Karışma bende.
Sen vurmuyorsan ben vuracağım.
Kanka vur vur. Aynen sis geldi önüme.
Vurdum.
Çok güzel mermi harcadım be.
Hayır. Allah belanı versin seni. İsle.
Sisi attım, inşallah güzel gelmiştir siz.
Oha bana geldi. Goç. Goç lan goç.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba.
Ha tim indir kanka. Olmaz o. Tara tara sesi tarayacağım.
Tavşan eti ver.
Ne? Ne Uğur abi?
Hı. Drop'un etrafında dönenler. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Eren.
Ha.
Ya Rabbi, Ya Rabbi.
Kit var mı kit?
Sen bize tavşan eti ver.
<laughs> Yok kanka kit. Ha, var lan, kit olmaz olur mu oğlum Berkcan, boşuna mı oynadın şu saate kadar?
At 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 at. Sen kit at bana, ben otokliker açmaya gideceğim.
40'a 60 şey ya. Ananı babanı. Aim'in bok gibi. Bazen spreyim efsane gidiyor, bazen bok gibi gidiyor. Ama yakın fight'te kimseyi affetmiyorum. Aa, Berkcan AFK. Aha. Bak sen.
Geldim.
Kanka şu ağaçta geldi biri.
Enemies ahead.
Dikkat et. Ananı ya, nereden oynayacağımı şaşırdım ki. Böyle geçsem nasıl olur acaba?
Bilmem nasıl olur.
40'a 19 mermi bir de. Çok sprey attım.
556 az mı?
Evet.
Gel.
Geldim. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Geldim.
Attım.
Hani lan? Hani oğlum?
Ya kör orada.
Hani kanka?
Lan oğlum.
Ananı buldum da alanı öldüm. Bulana kadar.
Ölme ölme. Güzel nefes alışına işte.
İyi kanka, 20 kill var.
Önümde bir yerde bomba sallanıyor.
Ekmek param çıktı. Ağzına tüküreyim.
İşaretle vurayım, işaretle vurayım.
Abi vurma.
Enemies ahead.
Oğlum bu anlar güzel oynuyor lan. Helal. Kanka şu an... Bir dakika, yanlış işaretledim de.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Gene yanlış. Aha kanka açıldı. Böyle tut, böyle tut kanka.
Enemies ahead.
Tamam, sis atman çok iyi oldu.
Aynen oradayım orada.
Bak bak, topi topa bak. Tamam rushlasın. Yakın fight'te ben iyiyim. Ama canımı basmam lazım. Biraz geri çekildim. Bekle, ben şimdi buradan çıkacağım.
Sisin açılması lazım onu vurabilmem için.
Canı bir. <laughs> Donuna sıçtı. <laughs> Bot. Headshot yedi, canı bir. Canı bir kanka, headshot yedi. Sıçtı onlar bu arada donuna. Yat kardeşim aşağı.
Helal.
22 kills, nice. Ekmek parası çıktı.
Hı, torba parası.